Sevdan Yüreğimde. İstanbul'da ıhlamurlar kokuyor. Dallarını eğmiş bana bakıyor. Yüreğimden ne sevdalar akıyor. Boğazın suları serindir serin. Sevdan yüreğimde derindir derin. İstanbul yolları kavak ağacı. Soldu yüreğimde kalmadı acı. Acıdan yaparlar sevda ilacı. Boğazın suları serindir serin. Sevdan yüreğimde derindir derin. İstanbul'dur lalelerin ülkesi. Doğruluktur sevenlerin ilkesi. Sevenler istemez gönül lekesi. Boğazın suları serindir serin. Sevdan yüreğimde kalmadı senin. İstanbul'da minareler ağlıyor. Ezan sesi yüreğimi dağılıyor. Manaları gönüllerde çağlıyor. Boğazın suları serindir serin. Sevdan yüreğimde derindir derin. İstanbul'a diyemedim halimi. Lalem kıskanır mı bilmem gülümü. Laleyi mi seçsem acep gülümü. Boğazın suları serindir serin. Sevdan yüreğimde derindir derin. Sevdan yüreğimde derindir derin.